Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Sephora Advent Calendar açıyoruz. Öncelikle ben bunu daha önce açtım. Normalde üstünde bir tane şey vardı. Daha önce açtığım için ben üstündeki şeyi atmak zorunda kaldım. Ve sıralı olarak gelmiyor, sırasız olarak geliyor. Ben sizin için hemen videodan önce sırayı dizdim. Hemen başlayalım. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bir numarayla hemen başlamak istiyorum. Hızlı geçeceğim bu arada. Bir numaradan şöyle Sephora Collection'dan Soft Matte bir lip balm çıkıyor. Hemen 2 numarayla devam edelim. 2 numaradan yine miseler çıkıyor. 3 numarayla devam edelim. Bu bayağı hafif bir şey. 3 numaradan da şöyle Sephora yazılı bir Beauty Blender çıkıyor. 4 numarayla devam edelim. 4 numaradan jel temizleyici çıkıyor. 5'te devam edelim hemen. 5 numaradan da far fırçası çıkıyor. 08 eyeshadow yazıyor bu arada. 6 numaradan 6 numaradan çok güzel bir kaş sabitleyici çıkıyor. 7 numaradan da ağır bir şey benziyor. 7 numaradan da 804 numaralı bir oje çıkıyor. Şöyle. 8 numara. Çok dolu bir şey gibi. Wow. 8 numaradan da ne çıkıyor? Mangolu bir el maskesi çıkıyor. İnşallah maskeler düzelir. Sonra da bilmiyorum. 9 numarayla devam edelim. Burada kutunun içi şu anda böyle. 9 numara. 9 numaradan çok güzel nude renkli bir gloss çıkıyor. Rengi ne? 02 rengi. Şöyle bir dakika netleşsin. 02 rengi arkadaşlar. 10 numarayla devam ediyoruz. 10 numaradan da çok güzel yine şu paketlerden Hydration and Glow nemlendirici ve aydınlatıcı bir krem çıkıyor. Şimdi ben bunları hemen bir toparlayıp geleyim. Diğerinde görüşürüz. Arkadaşlar geldim. Hemen 11 ile devam etmek istiyorum. Kutumuzun durumu böyle. 11.
11'den de çok güzel gingerbread kokulu herhalde Lip Sleeping Mask çıkıyor. Bunun kokusunu gerçekten çok merak ettim. 12 ile devam edelim. Bayağı bir şey. Evet. 12 numaradan da şöyle bir kalem çıkıyor. Waterproof bir kalem çıkıyor yani. 13 numara. 13 numaradan. Wow. 13 numaradan da Lift maskara çıkıyor. Ben bunun küçük boyunu kullanıyorum. Çok güzel. Kesinlikle tavsiye ederim. 13 numara, 14 numara. 14 numaradan. Bir dakika. Açamıyorum. Heh. Wow. Ay. 14 numaradan çok tatlı bir süs çıkıyor. Hemen bakmak istiyorum nasıl bir şey. Ya, çok güzel. Böyle bir süs çıkıyor. Çantaya takılabiliyor. Hem de galiba bu şey için. Böyle glossunuzun üstüne böyle yapıştırıp hem de şuradan da çantaya takıp çanta charm'ı elde edebiliyorsunuz diye biliyorum. Çok güzel ilerliyoruz bu arada. En son 14 açmıştım. 15 kutumuzun son hali bu şekilde. Çok az kaldı. Çok güzel bir top coat çıkıyor. Zaten top coat renk olur. Şöyle ürünlerinizi size görün istiyorum. O yüzden şöyle yapacağım. 16 numarayla devam etmek istiyorum. Şöyle bir 16 numaramız var. Bu arada kutuların şekli çok güzel değil mi? Yani renkleri, şekilleri falan. 16 numaradan da toka çıkıyor. Bu 17 numara. Bu da maske gibi sanki. Evet, bu da maske. Bu neymiş? Glow Booster Mask diyor. Öyle. Ay düştüler. Neyse düşsünler. 18 numara. Bayağı küçük bir şey. Ve açamıyorum. Çok güzel bir dudak yağı çıkıyor. Vanilyalı herhalde. 19 numara. Değil mi? Evet. Bu bayağı ağır bir şeymiş. Böyle bu neymiş? Gentle Peeling Serum diyor. Peeling serum herhalde. Güzel. Devam edelim. 20 numara. Sonlara yaklaşıyoruz arkadaşlar. 20 numaradan da çok güzel bir highlighter çıkıyor. Herhalde bu highlighter diye düşünüyorum. Böyle. Rengi de 03 Sunset Shine. Bundan başka renk var mı bilmiyorum. Ama söylemek istedim. 21 numara. Kutumuzun son hali bu şekilde ve çok az kaldı.
Bir dakika. Bu neymiş? Brightening Eye Cream diyor. Hemen deneyelim. Çok minnak. 22 numara herhalde. Bu bayağı büyük bir şey bu arada. Ay, açamadım. Ay, açamıyorum. Heh, açtım. 22 numaradan da çok güzel bir şey herhalde. İnanmıyorum. İnanılmaz güzel bir far paleti çıkıyor. Renklerine de bakalım hemen. Wow. Çok güzel bir far paleti gibi gözüküyor. 23 numara. Sıvı bir şey herhalde bu arkadaşlar. Bu neymiş? Ha, sabitleme spreyi çok güzel gözüküyor. 24 numara ve son numaramız. Açamıyorum şu an. Öyle. Bu da paketle sarılmış herhalde 24 diye. Wow. Arkadaşlar gerçekten 24'ün hakkını vermişler bu arada. Çok güzel bir allık çıkıyor. Allık hiç çıkmamıştı zaten. İyi oldu. Rengi de 06 Tropical Dawn rengi. Hemen bunu açmak istiyorum. Şu yanlar açılmıyor ama çok zor açılacak. Açıp sıvı açılmak istiyorum çünkü size. Kutumuzun sonuna geldik çünkü. Böyle bir rengi var. Hem de highlighterlı gibi gözüküyor. Şu kenardan bozmadan. Çok hafif sürdüm. Şöyle parmağımda. Wow. Arkadaşlar inanılmaz iyi aydınlık verirdi bu arada. Bakar mısınız? Çok güzel. Ben çok beğendim. Evet. Evet arkadaşlar, Advent Calendar'dan çıkan ürünler bu şekildeydi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Hepinizi çok seviyorum. Bu tarz videoların devamını istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.